Sevgili çocuklar, Dünya Çocuk Bayramı metninin ikinci etkinliğindeyiz. Şiirin ilk iki dörtlüğünü yazalım demişiz. Dörtlük. Şiirler dörtlükler halinde yazılır. Hemen şiirimizi önümüze aldık. Şiirler dörtlükler halinde yazılır. Bu şiirimizde bizim dörtlük dediğimiz çocuklar şu satırların her biri dize. Bunların her biri dize. Dört tanesi bir araya geldiği zaman buna dörtlük adını veriyoruz. Dörtlük. Bakın bir, iki, üç, dört. Dört tanesi bir araya gelmiş dörtlük. Mutlaka dörtlükler arasında da şiir yazılırken boşluk bırakılır veya buraya süsler yapılır. Bu şiirimiz bizim bir, iki, üç, dört, beş dörtlükten oluşmuştur. Dörtlüğün diğer adına kıta da diyor, diyebiliyoruz. Dörtlük kıta. Bu şiirimiz dört, beş kıtadan oluşmuş. beş dörtlükten oluşmuş. Bize bizden istenen ikinci etkinlikte bizden istenen şiirin ilk iki dörtlüğünü yazmamız. Şiirimizin ilk iki dörtlüğü birinci ve ikinci dörtlüğünden bahsediyor. Yani bu ikisi. Üçüncü, dördüncü, beşinci dörtlükler. İlk iki dediği için birinci ve ikinci dörtlüğünü yazacağız. Hemen ilk dörtlükte başlıyorum. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı, Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. İlk dörtlüğümüzü yazalım. Evet, ilk dörtlüğümüzü yazdık. Şiirlerde dörtlükleri yazarken her bir satırın, her bir dizenin ilk harfi mutlaka büyük yazılıyor. Bakın burada olduğu gibi. Bunların her birine dize demiştik. Her bir satıra dize diyoruz demiştik. Ve mutlaka şiirde dizeler büyük harfle başlar. Dikkat edin. Kiminin saçı siyah derken K bakın. Kiminin saçı sarı K. Ankara'da buluştu A. Dünyanın çocukları D. Bunlar her zaman büyük harfle yazılır. Şiirlerin dize başları her zaman büyük harfle başlıyor. Bunu unutmuyoruz. Şimdi ikinci kıtasını yazacağız. İkinci kıtasına baktım. İkinci dörtlüğüne baktım.
Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bakın hepsinin ilk harfi büyük yazılmış. Bütün dizelerin ilk harfleri büyük yazılmış. Çünkü şiirlerde dizeler büyük harfle başlar. İkinci dörtlüğümüzü de yazıyoruz. Her yirmi üç Nisan'da yazalım. Her yirmi üç Nisan'da. Burada bir özel bir tarih yazılı olduğu için çocuklar büyük harfle yazdık hepsinin başına. Çünkü yirmi üç Nisan bizim çocuk bayramımızın tarihi. Özel bir tarih olduğu için özel ad, özel, e, adlar hep büyük harfle yazılıyordu. Büyük harfle yazdım. Bu da dize başı olduğu için tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Evet, ne yaptık? Şiirimizin ilk iki dörtlüğünü yazdık. Dörtlükleri yazarken her dizenin baş harflerinin büyük olmasına dikkat ettik ve böylece ikinci etkinliğimizi tamamladık.